Nöronda impuls oluşumu ve iletimi ile devam ediyoruz. Uyarı, impuls ve eşik değer dediğimiz üç tane kavramı bilmemiz gerekiyor bu kısımda. İlk kavramımız uyarı. Uyarıyı tanıyoruz zaten. Reseptörler tarafından algılanan değişikliklerdi. Sıcaklık gibi, ışık gibi. İmpuls, uyartı ne peki? Uyarının etkisiyle nöronlarda meydana gelen elektrokimyasal değişiklikler. İşte impuls dediğimiz bu. Nöron üzerinde oluşan elektrokimyasal değişikliklere impuls, diğer ismiyle uyartı denir. Üçüncü kavramımız eşik değer. Diğer ismiyle eşik şiddet, aynı şeyi ifade ediyor. Nöronda impuls oluşturan en küçük uyarı şiddetine denir. Bu ne demektir? Demek ki her gelen uyarı nöronda impuls oluşturmuyor. Bir örnekle gösterelim. Şu kalemin birinci nöronun eşik değeri olduğunu düşünelim. Gelen uyarının bu nöronda impuls oluşturabilmesi için, yani elektrokimyasal değişikliğe neden olabilmesi için minimum eşik değerinde bulunması lazım. Eşik değerin altında uyarı gelirse nöron buna tepki vermez, yani impuls oluşturmaz. İmpuls oluşabilmesi için eşik değerde veya üzerinde bulunması lazım. Eşik değer dediğimiz bu. Nöronlar bu eşik değerlere sahiptir. Eşik değerler aynı da olabilir, nöronlarda birbirinden farklı da olabilir. İmpuls oluşabilmesi için gelen uyarının bu eşik değer ve üzerinde olması gerekir. Şimdi gelelim nöronumuza. Birinci nöron ve ikinci nöron, iki farklı nöron şekli çizdim. Burada göstermek istediğim nokta miyelinli nöronlarda impuls iletimi nasıl gerçekleşiyor? Miyelinsiz bir nöronda impuls iletimi nasıl gerçekleşiyor? Bu ikisinin farkı önemli. Buradan devam edelim. Birinci nöronumuza uyarı gelsin. Uyarı geldiği zaman uyarıyı ilk alan neydi? Reseptörlerimizdi. Reseptör uyarıyı aldıktan sonra kime iletir? Nörona, yani dendrite iletir. Uyarıları nöronda alan kısım dendritlerdir. Dendritler uyarıyı, eğer gelen uyarı eşik değer ve üzerinde ise üzerinde değişiklikler, elektrokimyasal değişiklikler olur. Yani impuls oluşur ve bu oluşan impuls dendritten aksona, aksondan akson ucuna doğru bu şekilde ilerler. Ben olayı basit şekilde anlatacağım. Yani sizin bildiğiniz polarizasyon, depolarizasyon, repolarizasyon olaylarına girmeyeceğim. Çünkü müfredatta yok bunlar. Sorularda karşınıza çıkabilir, geçebilirsiniz. Çünkü kullanılmayan, işe yaramayan bilgi beyne yüktür gençler. Bu kısmı geçiyorsunuz. Ben basit olarak impuls nasıl oluşuyor söyleyeceğim. Bizim sinir hücrelerimizde, yani nöronlarımızda zarlarını incelediğimiz zaman bakıyoruz dış kısım artı yüklü iyonlarla kaplı, iç kısım ise eksi yüklü iyonlarla kaplıdır.
Dış kısmın artı olmasını sağlayan dış kısımda yoğun miktarda artı yüklü sodyum iyonunun bulunmasıdır. İç kısımda da yoğun miktarda eksi yüklü anyonlar bulunduğu için de iç kısım eksidir. Ama bunun yanında bizim için bir iyon daha önemli. Potasyum. Potasyum da iç kısımda var ve o da artı yüklüdür. Ama iç kısımda eksi yüklü olmasının nedeni neydi? Eksi yüklü iyonların zarın iç kısmında daha yoğun miktarda bulunmasıydı. Gelelim başa. Uyarı reseptörler tarafından algılanıp nörona geldiği zaman nöron bu uyarıyı aldığında dışarıda bulunan artı yüklü iyonlar içeriye girmeye başlıyor. Bu olay dendritin en uç noktasından aksondan akson ucuna kadar bu şekilde ilerleyerek devam eder. Ve bu olaya zaten ne diyoruz? İmpuls diyoruz. Artı yüklü iyon dediğimiz sodyum iyonlarıydı. Sodyum iyonunun uyarı geldikten sonra dendritte içeriye girmesi, buna bağlı olarak gençler içerideki potasyumlar da dışarıya çıkar. Yani sodyumlar içeriye girer, potasyumlar dışarıya çıkar. Bunu sağlayan bir mekanizma var. Sodyum potasyum pompası deniyor. Bu mekanizma sayesinde nöron uyarıyı alır, sodyumlar içeriye gönderilir, potasyumlar dışarıya gönderilir. Bu iyon değişikliği elektriksel bir akım oluşturur. Nöron üzerinde işte bu oluşan elektriksel akıma ne denir? İmpuls denir. İmpuls dediğimiz olay bu. Nöronun dendritinden başlıyor, akson ucuna doğru devam ediyor. Peki ikinci nöronumuzda bu olay nasıl gerçekleşir? Aynı şekilde nörona eşik değer veya üzerinde uyarı geldiğinde reseptörler bunu alıyor ve dendrite getiriyor. Dendrit üzerinde yine aynı birinci nöronda olduğu gibi dış kısımda bulunan sodyum iyonları uyarı geldikten sonra hemen içeriye giriyor. İçerideki potasyumlar da ne oluyor? Dışarıya çıkıyor. Bu olay miyelin kılıfa kadar bu şekilde devam ediyor. Yani artılar içeriye giriyor, sodyumlar, potasyumlar da dışarıya çıkıyor. Miyelin kılıfa geldiğimiz zaman burada impuls oluşumu duruyor. Çünkü miyelin kılıf yalıtım oluşturmuştu. Burada elektriksel değişime neden olamıyor bu durum. O yüzden miyelinli kılıfların üzerinden impuls atlayarak ilerliyor ve Ranvier boğumlarına geliyor. Burada tekrardan yük değişimi, yani sodyumun içeri potasyumun dışarı çıkması olayı gerçekleşiyor. Nerede? Ranvier boğumlarında. Hangi nöronda? Miyelinli nöronlarda. Bakın Ranvier boğumlarda tekrardan değişiklik meydana geldikten sonra İmpuls yine miyelinli kılıfla karşılaştığında üzerinden atlıyor ve Ranvier boğumlarında tekrardan iyon değişikliğine neden olarak ne yapıyor? Nöron boyunca dendritten aksona doğru bu şekilde impuls oluşturmuş oluyor. İşte burada gördüğümüz gibi ikinci nöronda impulsun miyelinli, miyelinli kısımlar üzerinden bu şekilde atlayarak ilerlemesi buradaki iletime atlamalı iletim adı verilmesine neden oluyor. Atlamalı iletim. Yani miyelinli nöronlarda iletim, impuls iletimi atlamalı iletim adını alıyor. Ve impuls nerelerde oluşuyor? Sadece Ranvier boğumlarında oluşur. Fark bu arkadaşlar. Yoksa Ranvier boğumlarında dendritte yani miyelinin olmadığı kısımlarda impuls oluşumu birinci nörondakiyle aynıdır. Değişen bir şey yok. İkinci bilmemiz gereken önemli nokta, miyelinli nöronlarda miyelinsiz nöronlara göre iletim her zaman hızlıdır diyoruz. Nedeni de bu atlamalı iletimdir. Çünkü miyelin bulunduğu yerde izolasyon sağlar. Ne olur? İmpuls o kısmı direkt geçerek Ranvier boğumlarından ilerleme sağlar. Yani kısa yoldan aksonu, nöronu terk etmiş olur. Bu da nöronlarda, miyelinli nöronlarda impulsun daha hızlı ilerlemesine neden olur. Yani sorularda karşımıza gelirse şöyle iki tane nöron, biri miyelinli, biri miyelinsiz. Hangisinde impuls iletim hızı daha hızlıdır, daha çabuk gerçekleşir denirse ne diyoruz? Miyelinli nöronlarda yani ikide impuls hızı birden daha fazladır diyoruz. Bunun dışında bu elektriksel oluşumuydu. Bir de impulsta kimyasal değişiklikler meydana gelir. Yani dendritten aksona doğru impuls ilerlediği zaman nöronda bazı kimyasal değişiklikler de oluyor. Çünkü bu olay A T P isteyen bir olaydır. Sodyum potasyum pompasının çalışması enerji gerektiren bir olaydır. İmpuls oluşumu sırasında nöronda A T P harcanması oluyor. Bu bir kimyasal olaydır. Onun dışında glikoz kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor? Oksijenli solunumda. E, glikozun oksijenli solunumda kullanılması da nedir? Kimyasal olaydır. Yani nöronda impuls oluşumu sırasında meydana gelen bir takım kimyasal olaylar da oluyor. O yüzden impulsa biz ne diyoruz? Elektrokimyasal değişikliktir diyoruz. Bu oluşan maddelerin miktarındaki değişimler nöronda impuls oluştururken meydana getirdiği değişiklikler, miktar değişimleri nelerdir? Grafik üzerinden göstereceğim. Ve son olarak Tekrar edeyim şu kısmı. Bir nöronda impuls iletimi her zaman nereden nereyedir? Dendritten aksona doğrudur. Bir nöron için bahsediyoruz. Uyarı gelir. Uyartı iletimi yani impuls her zaman dendritten aksona doğru bu şekilde ilerler. Nerede? Tek bir nöronda diyoruz. Şimdi bu kimyasal olayların miktar grafiklerini inceleyelim. Ö S Y M grafik sorularını sever. O yüzden grafik üzerinde anlatmak istiyorum size. Yatay çizgi zaman, dikey çizgi ise burada glikoz miktarını ifade ediyor. Nöronda impuls oluştuğu zaman oksijenli solunuma bağlı olarak ne olur? Glikoz kullanılır. Glikoz kullanıldığı için impuls oluştuğunda glikoz miktarında azalma meydana gelir. Grafikteki ifadesi başlangıçta fazla, oksijenli solunumla ne oldu? Glikoz miktarı impuls geçişinde azaldı. Bu şekilde gösteriyoruz. İkinci grafiğimiz karbondioksit zaman grafiğidir. Yine impuls oluştuğu zaman aynı mantık, yorum aynı şekilde oluyor. Glikoz oksijenli solunumla parçalandığında açığa karbondioksit ve su çıkar. O yüzden impuls oluşumu sırasında karbondioksit miktarı artar. Buna bağlı olarak grafiğimizde artan grafik şeklinde ifade edilir. Oksijen miktarı zaman grafiğine baktığımızda oksijen glikozun parçalanmasında kullanıldığı için ne olur? Miktarında impuls geçişi sırasında azalma olur. O yüzden başlangıçta fazla, impuls oluşumunda giderek kullanıldığı için miktarı ne oluyor? Zamanla azalıyor. Geliyoruz dördüncü grafiğimize. Harcanan yani kullanılan A T P miktarı ve zaman grafiğidir. İmpuls oluşumu A T P gerektiren bir olaydı. O yüzden nöronda impuls geçişi sırasında A T P'ler kullanılır. Yani kullanılan A T P, içeride bulunan A T P'ler kullanıldığı için A T P miktarı, kullanılan A T P miktarı ne olur? Artış gösterir. O yüzden zamanla impuls oluşan bir nöronda ne olur? Kullanılan yani harcanan A T P miktarı artar. Son grafiğimiz ortamdaki ısı miktarı ve zaman grafiği. Nöronda impuls oluşunca A T P kullanılıyordu. A T P de enerjiydi zaten biliyoruz. Enerji açığa çıktığı için bu kısımda ne olur? Buna bağlı olarak ısı artışı meydana gelir. O yüzden impuls nöronda oluştuğu zaman ısı miktarında artış olur. Grafiğimiz de artış grafiği şeklinde görülür. Burada söylemek istediğimiz bu. Grafikler önemli. Bu yüzden değindim grafik üzerinden size. Son olarak impuls iletiminde ya hep ya hiç prensibimiz var. Bundan bahsedeceğiz. İsimden zaten biraz bir şeyler anlaşılıyor.
Burada eşik değerle alakalı bir durum var arkadaşlar. Çünkü ne dedik? Uyarı nörona geldiği zaman eşik değer ve üzerinde ise impuls oluşturur ve oluşan impuls maksimum düzeyde olur. Eşik değerin ne kadar yüksekte olduğu önemli değildir. Ama gelen uyarı eşik değerin altında ise hiçbir şekilde uyarı oluşmaz. Ya hep ya hiç prensibi dediğimiz bu. Tanımına bakalım. Bir nöron eşik değer altındaki uyarılara cevap vermezken eşik değer ve üzerindeki uyarılara aynı şekilde cevap verir. Yani uyarının şiddeti verilen cevabın miktarında değişiklik meydana getirmez. Bunun nedeni şurada bu kısım nöron impuls oluşturmak için gerekli enerjiyi kendisinden karşılar. Bu kısım çok önemli. Sorularda da yine karşımıza gelebilir. Ya hep ya hiç kuralının temel prensibinin mantığı şudur. Nöron impuls oluşturmak için gerekli enerji gelen uyarıdan değil kendisinden karşılıyor. O yüzden eşik değerde de olsa üzerinde de olsa uyarı geldiği zaman aynı şekilde nöron impuls oluşturuyor. İmpulsta bir değişiklik meydana gelmiyor. Bakın burada grafik üzerinden yine gösterelim. Burada tabi bu ya hep ya hiç prensibimiz tek bir nöron üzerinde geçerlidir. Yani tek bir nöron için geçerlidir. Tek nöron ya da diğer ismiyle sorularda karşımıza çıkabilir. Tek sinir teli dendiğinde bu anlattığımız ya hep ya hiç prensibi geçerli olduğunu unutmayalım. Yeşil renkte gösterdiğim tepki şiddeti, altta gösterdiğim ise uyarı şiddetidir. Uyarının şiddeti giderek arttığını gösteren kısım. Şimdi bakın ne dedik? Eşik değerimiz burası. Yani diyelim on şiddetinde bir uyarı geldiğinde tek bir nöron üzerinde impuls oluşumu bu şekilde gerçekleşiyor. Eşik değerin altında bir uyarı gönderdiğimizde, yani beş şiddetinde bir uyarı nörona gönderdiğimizde dikkat edin. Eşik değer ve üzerinde olmadığı için nöron herhangi bir tepki oluşturmamış. Eşik değerde gönderdiğimizde hemen impuls oluşmuş. Eşik değerin üzerinde gönderelim. Bakın aynı büyüklükte tepki oluşmuş. Tepki şiddetinde değişme olmadı. Yani uyarının şiddeti arttı ama nöronda tepkinin şiddeti artmadı. Nedeni burada verdiğim bu bilgidir arkadaşlar. Uyarının şiddetini biraz daha arttıralım. Bakalım tepki şiddeti değişiyor mu? Yine değişmedi. Uyarının şiddetini daha da arttıralım. Değişiyor mu? Değişmiyor. Demek ki uyarı şiddeti tek bir nöronda ya da tek bir sinir telinde ne kadar artarsa artsın impulsta tepki şiddeti değişmiyor. Nedir? Sabittir arkadaşlar. Bu da ya hep ya hiç kuralı dediğimiz kuralı ifade ediyor.
Peki uyarılan nöron sayısı fazlaysa, yani çok nöron varsa ve çok nöron dediğimiz sorularda sinir demeti ya da sinir kordonu şeklinde de karşımıza çıkabiliyor. Yani uyarı bir sinir demetine ya da bir sinir kordonuna geliyor denirse burada anlattığımız olay geçerlidir. Ve bu olay ya hep ya hiç prensibine aykırı bir olaydır. Burada ne oluyor buna bakalım. Yine aşağıdaki çizgiler uyarı şiddetini gösteriyor. Yukarıdaki de tepki şiddetini gösteriyor. Mantık başlangıçta aynı. Her nöronda bu böyledir. Eşik değerin altında uyarı gönderildiğinde ne olmaz? Tepki oluşmaz. Bakın burada birden çok nöron var. Buradaki nöronların eşik değerleri birbirinden farklıdır. Çünkü her nöronun eşik değeri aynı olmak zorunda değildir. Biz bir eşik değerde bir uyarı gönderdik. Diyelim ki on şiddetinde yine bir uyarı gönderelim. Bu sinir demeti içerisinde eşik değeri on olan sinirde ne oluşur? İmpuls oluşur. Eşik değeri daha yüksek olanlarda impuls oluşmaz. Oluşmadığı için tepki vermezler. Biz uyarı şiddetini arttırırsak bu sinir demeti içerisinde eşik değeri yirmi olanları da uyarmış oluruz. Hem on olanlar uyarılmış olur hem de yirmi olanlar uyarılır. Ne olur? Uyarılan nöron sayısı artar. Buna bağlı olarak tepkinin şiddeti bakın ne oldu? Arttı. Daha da arttırıyorum uyarının şiddetini. Uyarı şiddetini arttırdığımda eşik değeri otuz olanlar da sinir demeti içerisinde uyarılır. Bu yüzden ne oldu? Bakın tepki şiddeti daha da arttı. Bu nereye kadar devam eder? Sinir demeti içerisindeki nöronlar uyarılıncaya kadar devam eder. Sinir demeti içindeki nöronlar maksimum uyarılmaya ulaştığında uyarılacak nöron kalmadığı için tepki şiddetinde bir değişiklik meydana gelmez. Bu kısımda bu şekilde sorularda karşımıza çıkabilir. Ö S Y M'nin bu şekilde bir soru soracağını düşünüyorum gençler. Buna dikkat ediyorsunuz. Bakın bunu özetlersek burada sinir demeti ya da çok nörondan oluşan bir sinir kordonu dendiği zaman sorularda nöronların eşik değerlerinin birbirinden farklı olduğunu unutmuyoruz. Eşik değer ve üzerinde uyarı geldiğinde uyarılacak nöron sayısının artışına bağlı olarak tepki şiddetinin artacağını unutmuyoruz. Ve bir noktadan sonra uyarı şiddetini ne kadar arttırırsak arttıralım, nöronlar maksimum artık uyarıldığı için sinir demetinde uyarılacak nöron kalmadığı için tepki şiddetinde de bir değişiklik olmayacağını unutmayalım. Bu kısımda bu şekilde. Diğer videomuzda sinapslarda impuls iletimi nasıl oluyor onu inceleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.